Bir de şey yapın. Arkaya doğru.
Saygıdeğer Şanlıurfalılar. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlar yirmi iki yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyorlar. İlk sigorta girişi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olup emeklilik için gereken sigortalık süresi prim gün sayısını dolduran çalışanların emeklilik haklarını ellerinden alındı ve yıllar sonra ötelendi. bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında işe başlayan bir çalışan iki bin yirmi üç yılında emekli olması hakkına sahipken emeklilik hakkı on beş yıl sonrasına, yani iki bin otuz sekiz yılına ertelenmiş oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilikte yaşa takılanların kazanmış haklarına kavuşabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen kanun teklifi maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla reddedilmiş oldu. İktidar E Y T mağdurlarına daha gençsin, emekli olamazsın diyor. Öte yandan işverenler ise sen yaşlısın, sana iş veremem diyor. İktidarın kurduğu düzen beş milyona yakın vatandaşımıza adeta sen yoksun diyor. Erdoğan emeklilik hakkını isteyen vatandaşlarımızı ülke ekonomisini çökertecek bir yük olarak gördüğünü söylüyor. yirmi yılda faiz lobilerine her ay iki milyon iki yüz yetmiş bir milyon verirken söz konusu kazanılmış emeklilik hakları isteyen vatandaşlar olunca ülke ekonomisinin çökeceğini söylüyor. İktidar bir gecede dolar milyarderleri yaptığı yandaşlarına hazine garantili faiz vaat ederken vatandaşların emeklilik, emekliliğini bir hak olarak dahi görmüyor. Emeklilikte yaşa takılanların geçmişe dönük emeklilik haklarını teslim edecek yıllardır süren bu hak gaspına son vereceğiz. En düşük emekli aylığını asgari ücrete eşitleyeceğiz. Emeklerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkartacak, emekli aylıkları arasındaki eşitliğe son vereceğiz. Saygılarımızla.
Oğlum sen de zamanı buldun ama sen.